İşte ben hafta sonu şeye gidiyorum, Antep'e gidiyorum.
Ha.
Yeğenimin doğum günü.
E.
Ona hediye falan düşündüm böyle.
Yeşil.
Bir yaşına basıyor daha. Evet. İşte şey düşündüm, böyle sandık alıp içine mesela fotoğraflarımızı koymayı düşünüyorum. Bir tane mektup yazmayı düşünüyorum.
Çok güzel bir hediye olur ya.
Ama o mektubu da şey, hani okuma yazma öğrendiğinde okusun, açsın, o okusun. İşte tam böyle anlayacak laflarla.
Ay ileriye dönük hediye. Hoş geldin. Hoş geldin canım. Vay ne güzel olmuşsun sen bugün böyle.
Ay teşekkür ederim.
Gerçi her zaman güzelsin canım.
Ay çok mersi. Ne yapıyorsunuz?
Yani kıskanıyorum falan.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım ya öyle ders çalışma adı altında her zaman gibi kaynatıyoruz yani ne yapalım.
Öğretmen dersine gideceğiz değil mi? Evet. Tamam iyi kaçırdım.
Hiç ders almadın ya.
Ay
Eller yavrum bugün zaten bir güzellik.
teşekkür ederim. Ay çıkaramadım.
Ne güzel ya çok yakışmış üstündeki ha.
Uyudu ama değil mi böyle montla falan?
Evet bayağı uyumlu olmuş, güzel olmuş yani.
Ay çok mersi.
Bütün kış şeyini atmış yani direkt yaz ortamda
Ben şimdi gideceğim. Çünkü önce gidip bir danışmanımla görüşmem lazım. Oradan ben direkt derse geçerim. Tamam. Görüşürüz.
Tamam, tamam.
Hadi o zaman öpüyorum hepinizi.
Tamam. İyiyim canım, senden ne haber?
Merhaba, hoş geldin. Dila dedi bana çarptı.
O yeşillik yeni mi diyorsun?
Evet, yeşil bir şey giymişti. Önüne bakmadan yardıra yardıra gidiyor.
Evet yani. Ya sizin aranızdaki olayı da anlamıyorum zaten ha.
Yeşil bir şey giymişti değil mi?
Ne? Yeşil mi? Nasıl ya?
İşte güzel olmuş.
Ojeleri de falan yeşil.
Saçını toplamış.
Niye be? Allah Allah. Laf etme arkadaşıma. Sus.
Neyse, yanlış gördüm galiba.
Yine kızsa bir şey demeyeceğim. Yeşil yeşil giymiş çingene gibi.
Niye? Allah Allah. Niye ya? Bence çok güzel olmuş. Niye öyle diyorsun ki? Sen bir şey söyle.
Ben daha bahar havası falan vermiş dedik güzel işte.
Evet, yeşildi. Evet.
Yani bilmiyorum böyle.
Neyse arkasından konuşmuyorum.
Öyle. Yani bilmiyorum böyle. Yani iyi ki konuşmadım ben arkasında yani.